Bağımsız sıralı cümle diyoruz. İyi insan erdemli olur, virgül. Yazabildiniz mi? İyi insan erdemli olur, virgül. Kötü insan kurnaz yaşar. Nokta. İyi insan erdemli olur, kötü insan kurnaz yaşar. Şimdi bunun sıralı cümle olduğunu fark ettik, öyle değil mi gençler? Erdemli olur, yaşar. İki tane yüklemimiz var mı? Duyabiliyor musunuz beni?
Evet hocam.
Evet, şimdi ilk bölüme bakalım. İyi insan erdemli olur. Erdemli olur yüklem. Kim erdemli olur?
İyi insan.
Yani özne oldu mu? Yazın oraya.
Ha evet özne.
Onu görmemiz lazım. Özne, yüklem. Şimdi ikinci cümlemize geçiyoruz. Kötü insan kurnaz yaşar. Yaşar yüklem. Kim yaşar?
Kötü insan.
Kötü insan, özne.
Özne.
Kötü insan nasıl yaşar? Nasıl yaşar?
Kurnaz.
Kurnaz. Yani ne olacak?
Sıfat. Sıfat.
Aa, bak şimdi ne olacak Mustafa? Zarf olacak. Zarf tümleci olacak.
Pardon, zar. Evet evet.
Evet, cümlenin ögelerinde zarf tümleci olacak. Şimdi birinci cümlede ve ikinci cümlede ortak bir öge görüyor musunuz? <clears throat> Herkesin öznesi yüklemi ayrı. Öznesi yüklemi zarf tümleci ayrı. O halde bu cümleye iyi insan erdemli olur, kötü insan kurnaz yaşar cümlesi hiçbir ögesinin ortak kullanılmadığından dolayı bağımsız sıralı cümledir diyoruz. Anladık mı? Anladık mı? <laughs> Evet. Bir tane daha örnek yazın bakalım. Adam içeride oturuyor. <clears throat> Adam içeride oturuyor. Virgül. Çocuklar televizyon izliyordu. Adam içeride oturuyor. Çocuklar televizyon izliyordu. Evet, cümlenin ögelerini kim bulmak ister? Çocuklar televizyon izliyordu. Evet, cümlenin ögelerini kim bulmak ister gençler? Evet Dilara.
Hocam ilk cümlede adam içeride oturuyor. Oturuyor yüklem.
Evet. Evet.
Oturan kim? Adam öznesi.
Evet.
Nerede oturuyor? İçeride oturuyor. Dolaylı tümleç.
Dolaylı tümleç. İkinci kısma geçelim.
Çocuklar televizyon izliyordu. İzliyordu yüklem.
İzleyen kim? Çocuklar, özne.
Kimler, kimler çoğul geldi. Kimler?
Çocuklar. Ne izliyordu?
Evet.
Televizyon. Belirti, belirtisiz nesne.
Evet. Dilara hepsinde doğru yaptın. Ögelerde hiçbir ögesi ortak mı bunun? Birinci cümle ve ikinci cümlede.
Ortak değil.
Ortak değil. O halde bu da gene neymiş? Bağımsız sıralı cümleymiş. Şimdi anlaşıldı mı? Evet, anlaşıldı galiba. Not diyelim. Sıralı cümleler, sıralı cümleler ya da şöyle diyelim, sıralı cümlelerde, öyle olsun. Sıralı cümlelerde fiilimsi bulunsa bile, sıralı cümlelerde fiilimsi bulunsa bile birleşik cümle olmaz. Birleşik cümle olmaz. Sıralı cümle olur diyeyim bakalım. Sıralı cümlelerde fiilimsi bulunsa bile birleşik cümle olmaz. Sıralı cümle olur. Hala sıralı cümle olur. Tamam, anladık mı? Yani o zaman sıralı diyebilmemiz için ne yapacağız? Birden fazla yüklem özelliğine bakacağız. Ve de cümleler virgülle mi noktalı virgülle mi ayrılmış onlara dikkat edeceğiz. Tamam. Mesela bir cümlelerin herhangi bir yerinde fiilimsi olsa bile gene bu durum ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Çünkü temel cümleler yüklem. Birinci cümle, ikinci cümlenin yüklemleri. Onlara bakıyoruz, bitiriyoruz. Sıralı cümleyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Anlaşılmayan bir taraf var mı? Yoksa bağlı cümle diyoruz. Hadi bakalım. Cümle türlerinin sonuncusu bağlı cümle. Sıralı cümleden bir noktadan ayrılacak. Ne olacak? Bu dokuzlar niye bağlanıp duruyor ya?
Bağlaçla mı ayrılıyor?
Evet. Bu sefer neler kalkacak Kamran?
Virgüller kalkacak.
Evet. Virgül ve noktalı virgül kalkıp ne olacak? Araya bağlaç girecek.
Bağlaçlar.
Evet. Hadi söyleyelim. Tanımı yazalım. Birden çok cümlenin birden çok cümlenin o zaman birden fazla da yüklem olduğunu bilmemiz lazım. Birden çok cümlenin bağlaçlar yardımıyla, bağlaçların altını çizin. Bağlaçlar yardımıyla birbirine bağlandığı cümlelerdir. Birden çok cümlenin bağlaçlar yardımıyla birbirine bağlandığı cümlelerdir. Bağlı cümleler, devam ediyoruz. Bağlı cümleler, tırnak içinde yazın ama, fakat, yalnız, ancak, çünkü, oysaki, oysakinin ki'si bitişik, son bahçemdeki. Bağlaç olmasına rağmen kalıplaşmış olarak karşımıza gelen ki. Oysa ki, üç nokta, tırnağı kapatalım. Bağlaçları ile bağlanır. Ve falan onları da dahil ederiz canım oraya.
Üç nokta, yani bağlaçları çoğaltabiliriz. Bağlaçlarıyla bağlanır. <clears throat> Örnek. Öğretmen kağıtları topladı ve kontrol etti. Yazabildik mi? Öğretmen kağıtları topladı ve kontrol etti. Evet, şöyle bir e, yüklemlerimizi bir söyleyelim bakalım. Nereler? Kaç tane cümle var burada? Onda sesimi duyabiliyor musun?
Topladı, kontrol etti.
Evet Elif Nur.
Topladı ve kontrol etti. Bunlar yüklem.
İki tane. Evet, iki tane yüklem. Arada ne var?
Ee, bağlaç.
V bağlacı var. Bakın sıralı cümleyle bağlı cümlenin birbirinden ayrılan noktası virgül ve noktalı virgüller yerine bağlaçların cümleleri birbirine bağlaması. Tamam mı? Fark eden bir şey yok. Bağlı cümle de birden fazla yüklemden oluşuyor. Arada da bağlaçlarla birbirine bağlanıyor. Evet, topladı, kontrol etti. Şöyle bir şey yapalım. E, topladı yüklem. Kim topladı? Öğretmen, özne. Öğretmen ne topladı? Ya da neyi topladı? Neyi? Kağıtları, belirtisiz ama belirtili nesne. Kontrol etti de ikinci cümlemizin yüklemi. Öğretmen öznesi, öğretmen kontrol etti. Öğretmen kağıtları topladı. Bakın aslında şöyle sıralı cümle noktasında baktığımızda e, bağımlı sıralı cümle olarak da karşımıza geldi mi? V'yi kaldırıp virgül koysak oraya. Bağımlı sıralı cümle olarak geldi. Öğretmen ve kağıtları ikinci cümleye de ne yaptı? Ortak oldu. Evet. Eve geleceğim çünkü dersim bitti. Eve geleceğim çünkü dersim bitti. Cümlelerimizi hemen gene görelim. Birinci cümle. Onde. Evet Enes, eve geleceğim. İkinci cümle. Dersim bitti. İki cümle hangi bağlaçla bağlanmış? Çünküyle. Geleceğim yüklem. Ben geleceğim gizli özne. Nereye? Eve. Dolaylı tümleç. Bitti yüklem. Ne bitti? Dersin belirtisiz nesne cümlenin ögelerini böylelikle verdik. İki cümle bağlaçla. Çünkü bağlacıyla birbirine bağlanmış. Ama söz uçar yazı kalır. Onu unutmayalım. Not diyelim bakalım bu dediklerimizi ufacık bir notlaştıralım. Bağlı cümleler Bağlı cümleler virgül. Sıralı cümlelerdeki sıralı cümlelerdeki virgül ya da noktalı virgülün yerini bağlı cümleler sıralı cümlelerdeki virgül ya da noktalı virgülün yerini bağlacın aldığı cümlelerdir. Sıralı cümlelerdeki virgül ya da noktalı virgülün yerini bağlacın aldığı cümlelerdir. Ve böylelikle ders bitti. Cümle türleriyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bitirdik. Tiyatro kısmına da baktım. Tiyatro kısmında da yeni bir dil bilgisi konusu yok gençler. Orada da bu işlediğimiz konunun etkinliklerde e, dil bilgisi olarak çalışmaları verilmiş. Tamam mı? O zaman hadi ders kitabını bir açın. Biz bu çalışmaların hepsini topluca orada e, tiyatro metnine geçmeden de bir görelim. Tamam mı? Yazacaklarımız bugünlük bu kadar. Bitti. Şimdi öğrendiklerimizi uygulama zamanı. Tiyatro ünitesinde de gene bakalım. Orayı bir açalım da. Ha, dokuzlarınkini açıyormuşum da ondan ben de diyorum niye metin karşıma gelmedi. Hemen bakalım. Karagözlü'nkinde ne varmış? Şöyle bir bakalım. Hı. Evet. Sayfa iki yüz yirmi üçü açar mısınız? Açtık mı?
Evet hocam.
Evet. Sayfa iki yüz yirmi üçte dil bilgisi çalışması. Diyor ki yüklemlerin türüne göre cümleler ikiye ayrılır. Zaten verdik, hatırlatmayı yapıyor. Yüklemi fiil olan cümleler fiil cümlesi, isim olanlar ise isim cümlesi olarak adlandırılır. Buna göre okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümleleri yüklemlerin türüne göre ve çeşitlerini belirleyerek karşılarındaki yay ayraçlara işaretleyiniz. Evet, şimdi <coughs> ben söylüyorum. <clears throat> Siz parmak kaldırmayın. Mikrofonunu açın lütfen. Evet Azra. Söz sende. Benim bilmecelere karnım tok.
İsim cümlesi.
İsim cümlesi. Nedir bu? Neden isim cümlesi olduğuna karar verdin? Hemen onu söyle.
Yüklem tok.
Tok. Aslında ne o? Hangi e, zamana göre çekimlenmiş? Nasıl olmuş o isim? Nasıl orada yüklem olmuş? Çünkü ne diyeceğiz Azra?
İsimler nasıl yüklem oluyordu Azra?
Ek fiille.
Ek fiille. Hangi ek fiili almış?
Geniş zaman ek fiili.
Evet, ek fiilin geniş zamanı üçüncü tekil kişi aslında toktur. Ama e, ne olarak karşımızda? Demiştik ki üçüncü tekil kişisi ek fiilin geniş zamanını e, dır, dir, dur, dür ekini almadan da olur. Aynı şekilde. Evet, Azra doğru cevap verdi. Bu bir isim cümlesi. Evet Ceren. İşkembenin üstüne tekerlecik, yuvarlacık bir şey korlar. Evet Ceren, duyabiliyor musun?
Duyuyorum hocam.
Evet.
Korlar.
Yüklemin türüne göre nasıl bir cümle?
Fiil cümlesi.
Fiil cümlesi, çünkü kökümüzü belirle.
Koymak.
Komak, evet, komak, korlar.
Hı hı.
Fiil cümlesi, doğru cevap verdiniz. Evet Dilara. Neye çalıyoruz kapıyı?
Fiil cümlesi hocam.
Evet, çalmak fiili. Şimdiki zaman birinci çoğul kişisine göre ne yapmış? Çekimlenmiş bir fiil cümlesi. Akar, akara gözüm öyle değil. Duygu
İsim cümlesi.
ne, nasıl bir isim cümlesi? Söyle. Doğru dedin, isim cümlesi. Biraz eksik söyledin. Değil. Anlamına göre nasıl bir cümle?
Anlamlı.
Evet. Korkma. İsim cümlesi doğru.
Olum,
Yüklemin türüne göre isim cümlesi. Doğru söyledin. Anlamına göre
olumsuz.
olumsuz isim cümlesi. Çünkü değil isim cümlelerinde olumsuzluk bildiren sözcüğümüzdü. Evet, onu söyletmeye çalıştık. Bilme çabuk be. Kimdeyiz? Elif Nur. Şimdi bir şey geliyor.
Fiil,
Karagöz oyunundan alınan cümleler bunlar. Elif Nur söyle.
fiil cümlesi.
Bir cümlesi. Kipekimiz hangisi? Hangi almış?
Ee, istek,
Acaba.
bil,
İstek. Bir daha dikkat et. Bilme. Elif Nur. Bilme.
emir.
Emir. İkinci tekil kişi olumsuzu, öyle değil mi?
Evet.
Anlamına göre nasıl bir cümle?
Ee,
Bilme.
olu- olumlu,
Bak şimdi bilme kız.
olumsuz. Hocam ben karıştırdım şimdi.
Olumsuz. Peki. Karıştırmasın, karıştırmasın. Bak çalışınca cevaplamaya başladım. Boğazını sıkayım arada sırada. Kimde? Enes. Fiil cümlesi. Fiilimiz neresi? Boğazını sıkmak. Evet, sıkayım. Efendim bilirim ben onu. Hilal.
Ee, bilirim. Bilmek fiil.
Fiil cümlesi yüklemin türüne göre. Sen de benden tokatları ye avuç. <laughs> Evet.
Ben de değil mi hocam? Evet.
Evet Kamran. Hilal'den sonra sen.
Fi, fiil cümlesi hocam.
Evet. Hangi çekim, hangi ki peki?
Ee, burada kip eki yok ama emir şeyde yani ek almadan emir halini almış.
Ama şimdi öyle dersen olmuyor Kamran. Ki peki? Emir, doğru söylüyorsun. Emir'in ikinci tekil kişi ekisin, aman eki, eki yoktur. Ye.
İşte eki yani onu ifade edemedim.
Ye. Sen. Ha, tamam. Emir kipine göre evet bu bir fiil cümlesi. Doğru. Şimdi aynı konuyla ilgili gitsin diye noktalama işaretlerini öbür derse mi bırakayım? Ya da yerleştirelim. Ya bir şey olmaz. Nasıl olsa yazım noktalamayı sürekli yapıyoruz. Aşağıdaki parçada yay ayraçla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz. Nail Bey güldüğünü belli etmemek için ızdırap, ıstırap içinde okuyoruz ama yazılışı ızdırap. Izdırap içinde bir bahane arıyordu. Ne koyacağız? Yargı tamamlanmış mı?
Nokta.
Nokta. Nasıl acele etmiyorum? Orada ne var? Başta. Bak bir parantez, ayraç.
Tırnak işareti.
Tırnak işareti mi yoksa bir konuşuyor mu?
Ama hocam konuşuyorsa bahane arıyorduktan sonra iki nokta koymamız gerekmiyor mu?
Bak şimdi Nail Bey güldüğünü belli etmemek için ızdırap içinde bir bahane arıyordu. Nasıl acele etmiyorum? Yarın Venedik'e bilet alacağım. Luciana falan filan filan falan. Onun şeyleri miymiş onlar konuşmalar? Evet. Daha ilk okuyunca bir daha bakalım. Evet. Gene de konuşuyor. Bahane arıyordu. O zaman iki nokta da olur. Evet orası. İki nokta. Konuşma çizgisi. Nasıl acele etmiyorum? Ne gelecek oraya?
Soru olacak mı? Gençler duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyoruz hocam. Soru işareti.
Soru işareti. Bakın soru işaretinden sonra nokta değerindeki nokta işareti demiştik. Yarın sözcüğü büyük harfle başlamış mı? Başlamış. Doğru kullanım. Evet, Venedik. Ne gelecek oraya?
Kesme işareti.
Kesme işareti özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bilet alacağım.
Nokta.
Nokta mı yoksa? Alacağım, geçeceğim. Yükle, cümlenin türüne göre nasıl bir cümle orası? Lusana İtalya'dan geçeceğim. Geçeceğim, alacağım. Bu sözcükler ne ifade ediyor size? Cümlede kaç tane yüklem var?
İki tane yüklem var. Virgül.
Bir tane. O zaman ne olur o?
Virgül.
Virgül olur. Sıralı cümle öyle değil mi? Sıralı cümle.
Hocam onlar farklı cümlelerin yüklemleri değil mi? Ayrı ayrı almamız gerekmiyor mu cümleleri?
Yarın Venedik'e bilet alacağım. Luciana İtalya'dan geçeceğim. Niye Luciane? Orası Luciane. Ha, Lozan'mış ya. Luciane okuyor. <laughs> Lozan, orayı bir şey yapın. Lozan'a İtalya'dan. Lozan. Hmm, alacağım. Niye? Virgül. Lozan'a İtalya'dan geçeceğim. Beraber. Virgül, Lozan'a kesme işareti, İtalya kesme işareti geçeceğim nokta. Benim eşyam bir gecede hazırlanır efendim. Evet. Bir şey konuşmuştuk. O zaman burada bir duygu var mı? Bir hitap. Efendim.
Ünlem, iş, ünlem işareti.
İşareti. Cevabını verdi kısmıyla oraya bir şey gelmesi gerekir mi? O cümleyi ayırmak için. Hani bir konuşmuştuk ya biz. E, cümle türlerinde iç içe birleşik cümlelerde. Ne gelecek oraya? Ünlem. Cevabını verdi. Küçük harfle de başlamış. Küçük harf ise ne olacak oraya?
Noktalı virgül.
Noktalı virgül verdi. Nokta. Oraya virgül de gelebilirdi. Noktalı virgül ya da virgül ikisinden biri gelecek yani. Cevabını verdi. Nokta. Bak cevabını sözcüğü C küçük harfle de başlamış. Onlara da dikkat ediyoruz. Osman Paşa bu sualin üzerine ısrar etmeye lüzum ve münasebet görmediğinden başka şeyden bahsetmeye başladı. Ne diyoruz?
Nokta diyoruz. Evet. Şöyle bakalım. Üç dakikamız kaldı ya. Bir bakayım. Hmm. Şu sayfa iki yüz otuz bire bir bakın bakalım. Gördük mü? Okuduğunuz metinden alınan hazırda elimin altında bir fotoğrafçı dükkanı var cümlesi anlamına göre olumlu, yüklemin yerine göre kurallı ve yüklemin türüne göre isim cümlesidir demiş. Buna göre aşağıda verilen cümleleri anlamını yükleminin yerine ve türüne göre belirleyiniz. Kimde kaldıydık? Şöyle bakıldığında Mahir'de kaldıydık galiba. Mahir, İlk cümle senin. Hamdiciğim, bu makine olmayan şeyi çekmiyor. Yüklemin türüne göre nasıl bir cümle? Mahir. Mahir, duyabiliyor musun? Mahir duymuyor galiba.
Hocam tekrar söyler misiniz?
Sayfa iki yüz otuz birdeki birinci cümle dil bilgisi. Hamdiciğim, bu makine
Sa-